Saygıdeğer Bakanım, çok değerli AK Parti Grup Başkan Vekilimiz, İl Başkan Yardımcım, siyasi partilerimizin değerli başkan ve yöneticileri, sivil toplum örgütlerinin çok değerli ve başkanları, yöneticileri, hasılı kelam uzaktan yakından gelip bu güzel mekanı anlamlandıran, bereketlendiren çok değerli Çankırılı hemşehrilerim, hepinizi en kalbi duygularımla, hasret ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Öncelikle bu muhteşem organizasyonda gecesini gündüzüne katan, alın terini, emeğini, samimiyetini seferber eden, sizlerle de bizlerin bir araya gelmesine vesile olan başta Federasyon Başkanı ve onun ekibine sizler adına teşekkür ediyorum. Bir Ramazan'a erişmenin daha heyecanlı coşkusunu hep birlikte yaşamaktayız. Manevi iklimin her tarafı kuşattığı böylesi güzel bir günde orucumuzu sizlerle açmanın da bahtiyarlığını yaşadık. Rabbime dua ediyorum. İnşallah bayramı da bu güzellikte yaşarız. Elbette ki bir tarafımız mahzun, kalbimizin bir tarafı hüzünlü. Deprem bölgesinde elli bine yakın vatandaşımız rahmeti Rahman'a kavuştu. Allah onlara rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Rabbim bir daha bizleri böyle acılarla yaşatmasın diyorum. Ve bu güzel tabloyu görünce Çankırı'nın yaren kültürü dediğimiz o güzelliği burada yaşattığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kız anadan öğrenir sofra düzmeyi, oğlan babadan öğrenir sohbet edip gezmeyi denilen o yaren kültürünün bütün sıcaklığını burada hissettiren, uzaktan yakından gelip burayı bereketlendiren Çankırılılara en kalbi duygularımı sunuyorum. Ve memleket Çankırı, doğduğumuz yer, çocukluğumuzun geçtiği, kimliğimizin mayalandığı, anılarımızın tarlası, her sokağını, her ilçesini ezbere bildiğimiz ve sevdiklerimize emanet ettiğimiz o yere selam olsun diyorum. Şairin de ifade ettiği gibi bir mucize olaydı, kırk yıl geri gideydim. Anam ile harman edip dağda davar yayaydım. Sereydik yatağımızı damın orta düzüne, uyanaydık Çankırı'nın doyumsuz gündüzüne. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.